Merhaba arkadaşlar. Mart 2025 tarihli bu aşımızı yapmıştık. Şöyle incir aşısı arkadaşlar. Şurada da var incirimiz. Şöyle baktığımız zaman bu da yeşil. Şöyle şuradan keseyim arkadaşlar. Bakalım bir nasıl bir şey var. Bu da patlayacak bu aşı da. Şöyle şuradan aldım arkadaşlar. Şurada gözü var. Şurada bir tane daha var. Bunun da gözü burada. Bu da harekete geçecek arkadaşlar. Başarılı olmuş incir aşılarımız. Başarılı olmayan da var. Tabi şu da henüz şöyle. Şurada gözü var. Burada ne var? Bunun yanında bir tane daha var arkadaşlar. Bakalım şöyle yeşil mi? Daha yeşil. Belki bu da hareket eder. O zaman şunu kestim. Şunu da kestim. Böyle güzel neticeler verir inşallah arkadaşlar. Diyoruz. Şurada var. Bu da daha henüz şey değil. Şunu açalım. Şuna bakalım. Evet arkadaşlar. Bu incirimiz de gayet güzel patlamış. Böyle bir güzellik devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzmir Gaziemir Beyaz Evler'den selamlar.